Hanımlar ise el, yüz, ayaktan başka her tarafı kapalı olacaktır. Namaz içinde tekbir, kıyam, kıraat, rükû, kade-i uhra ikişer secdedir. Tekbirden murad birinci tekbirdir. Buna tekbir-i taharrüm derler. Tekbir diyoruz çünkü Allahu Ekber'le başlar. Taharrüm diyoruz çünkü yemek, içmek ve konuşmayı kendine haram ediyoruz. Namaza tekbir ile girilir, selam ile çıkılır. Kıyam, ayakta durmak. Kıraat, Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okumak. Rükû, ellerinin dizlerinin üzerine koyarak beli düz oluncaya kadar eğilmek. Secde yedi aza üzerinde olur. İki el, iki ayak, iki diz, bir baş. Başı yere değmezse namaz bozulur. Burnu değmezse namaz mekruh olur. Namazı bozan şeyler bir rükünü terk etmek veya namazda konuşmak veya fazla hareket etmek. Abdestin rükünleri dörttür. Yüzünü yıkamak, ellerini dirseklerle beraber yıkamak, başının dörtte birini meshetmek, ayaklarını topuklarıyla beraber yıkamak. Abdesti bozan içinden dışarıya bir şeyin çıkmasıyladır. Guslün rükünleri üçtür. Ağzını yıkamak, burnunu yıkamak, bütün azaların üzerine su icra etmek, yani kuru bırakmamak. İslam'ın üçüncü rükünü oruçtur. Akıl balik olan bir Müslüman senede bir defa Ramazan ayının orucunu tutacaktır. Rükünleri üçtür. Birinci rükün niyet. Niyet geceden olur. Unudursa kuşluk zamanına kadar caizdir. Niyet böyle olur. Üzerime farz olan yarınki orucu tutmayı niyet ettim. İkinci rükün şefakten gün batıncaya kadar yememek, içmemek. Üçüncü rükün aileyle beraber bulunmamak. Orucu bozan şeyi dahile bir şeyin girmesiyledir. İslam'ın dördüncü rükünü zekattır. Her Müslüman senede bir defa malının zekatını müstahakına verecektir. Zekat mala noksanlık vermez, bereketlendirir. Nasıl ki bağın budamasına benzer. Mali bereketlendirir. İslam'ın beşinci rükünü hacca gitmektir. Her akıl balik bir Müslüman hasta değilse, parası varsa, yolda bir mana yok ise ömründe bir defa Kabe-i Muazzame'yi ziyaret edecektir. Rükünleri üçtür. Niyetle ihrama girmek. Arefe günü Arafat dağında bulunmak. Arafat'tan dönerken Kabe'yi ziyaret etmek. Her Müslümanın bilmesi lazım olan 32 farz bunlardır. 5'i İslam'ın rükünleri, 12 namazın rükünleri etti 17, 4'ü abdestin rükünleri etti 21, 3'ü guslün rükünleri etti 25, 2 teyemmüm 27, 3'ü oruç, 2 teyemmüm 26, 3'ü oruç 29, 3'ü de haccın erkanidir 32 olur. İmanın erkanı 6'dır. Birinci rükün Allahu Teala'yı inanmak. Allah birdir, diridir, bilir, görür, işitir, konuşur, her şeye kadirdir. İrade O'nundur, ne kimseden doğmuş, ne kimseyi doğurmuş. Alem ona muhtaçtır, o kimseye muhtaç değildir. Yemekten, içmekten, zamandan, mekandan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh, ezeli, ebedi bir Allah'dır. Biz Allah'ımızı böyle biliriz ve böyle tanırız.
İmanın ikinci rüknü meleklere inanmaktır. Melekler nurdan halk olmuşlar, adedleri bütün mahlukattan fazladır. Allahu Teala'nın emirleri mahlukat arasında melekler vasıtasıyla icra edilir. Her birimizin iki meleği var. Sağdaki hayırları yazar, soldaki şerleri yazar. Meleklerde yemek, içmek, dişilik, erkeklik yok. Bütün işleri ibadettir. Büyükleri dört tanedir. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Cebrail Peygamberan-ı Azam'a vahiy getirmekle memurdur. Bir de gazab ve müstahak olan kavimlerin kahr-ı gazab tenkiline Cebrail geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra vahiy munkatı olmuştur. Fakat ikinci vazifesi devam ediyor. Mikail yerden çıkan insan ve hayvanların erzakına memurdur. İsrafil nefh-i sure memurdur. Azrail kabz-ı ervaha memurdur. İmanın üçüncü rüknü kitaplara inanmaktır. Allahu Teala'dan mahlukata gelen kitapların adedi 104'tür. 100'ü suhuftur yani küçük, 4'ü büyüktür. Suhuflerden 10'u Adem, 10'u İbrahim, 30 İdris, 50 Şise nazil olmuştur. Tevrat Musa'ya, İncil İsa'ya, Zebur Davud'a, Kur'an Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme nazil olmuştur. Hepsinin hükümleri nihayet bulmuş. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükmü kıyamete kadar bakidir. Kıyamette de Cenab-ı Hak bizi Kur'an ile muhakeme edecektir. İmanın dördüncü rüknü peygamberlere inanmaktır. Peygamberan-ı Azam'ın evveli Adem aleyhisselam, sonu Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. İkisinin arasında 124 bin peygamber gelip geçmiştir. Meşhur olanlar 313'tür, Ölül Azim 5'tir. İbrahim, Musa, İsa, Nuh, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak bir kavme peygamber göndermeyince o kavme azap vermeyeceği için her kavmin içinde Allah'a yakın kim ise Allah onu o kavme peygamber yapmış ve mucizeler vermiştir. Peygamberliği mevzi'idir. Yalnız am kıyamete kadar olan, bütün kainata olan peygamberlik Muhammed Mustafa'ya mahsustur sallallahu aleyhi ve sellem. Her peygamber kendi memleketine peygamber olmuştur. İmanın beşinci rüknü kıyamet gününe inanmaktır. Biz öldükten sonra vücudumuzun zerreleri her nereye giderse gitsin, Cenab-ı Hakk'ın mülkünden ve ilminden harice çıkamaz. Allah istediği zaman o zerreleri toprak altında bir yerde cem eder, insan şekline koyar, ruhumuzu içine koyduktan sonra huzuruna çağırır. Büyük bir zelzeleden sonra insanlar kabirlerinden çıkar, mahşerde huzur-u hakta hazır olurlar. Ameller vezn olur. Sırat köprüsü cehennemin üzerine konulur. İyilik yapan ehli imana cennet ve nimetler ihsan edilir. Halikine isyan eden ceza görür. Hiçbir amel cezasız kalmaz. Zerre kadar imanı olan da ebedi cehennemde kalmaz. Enbiya, evliya şefaat ederler. İmanın altıncı rükünü kaza ve kadere inanmaktır. Hayr-ı şerri Cenab-ı Hak halk eder. Kulun kesb ve ihtiyarı akabinde meydana gelir. Netekim tarlada buğdayları halk eden Cenab-ı Hak'tır. Fakat çiftçinin ekilmesi ve tohumun atması akibinde zuhur eder.
Fiil Cenab-ı Hakk'ındır, kes kulundur. Her neyi ekerse onu biçer. Hakkımızda da Cenab-ı Hak neyi takdir etmişse ihtiyarımızla zuhur edecek. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Namazda dururken Allahu Ekber diyor. Yani Allah Celle ve Ala her şeyden büyük olduğunu düşünmelidir. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike. Ey Allah'ım seni sana hamd eder ve bütün noksanlardan seni tenzih ederim. Ve tebarek esmuke, senin ismi cemil celilin hayru berekatı cami olduğunu bilirim. Ve teala cedduke, senin azamet-ü şanın yüksek olduğunu itiraf ederim. Ve la ilahe gayruke, senden başka bir ma'bud olmadığını dilimle ikrar, kalbimle tasdik ederim. Euzu billahi, Cenab-ı Allah'a sığınırım. Mineşşeytanirracim, dergâh-ı rahmetten tard olunan şeytanın desiselerinden. Bismillahi, Cenab-ı Allah'ın ismi şerifi yardımıyla başlarım. Er-Rahman öyle Allah ki dünyada rahmeti am ve her mevcuda şamildir. Dünya nimetleri muvakkat bir zaman içindir. Muvakkat olduğu için kıymetsizdir. Kıymetsiz olduğu için Cenab-ı Hak herkese veriyor. Er-Rahim'i ahirette ise muti kullarına Allah cennet-i cemalini göstericidir. Çünkü ahiret nimetleri ebedidir. Ebedi olduğu için kıymetlidir. Kıymetli olduğu için ancak müminlere verir. Elhamdülillahi. Hamdü sena Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Rabbil alemine. Bil cümle alemin haliki ve yetiştiricisidir. Er-Rahmanir-Rahim, Rahman-ı Rahim'dir. Maliki yevmiddin, kıyamet gününün sahibi ve padişahidir. Herkesin gözü onun lütfu keremindedir. İyyâke na'budu. Ey Allah'ım yalnız sana ibadet ederim. Ve iyyâke nesta'in, yalnız senden inayet beylerim. İhdina bizleri yetiştir. Es-sıratel müstakime. Cennete müntehi olan doğru yola. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. En'amine nail olan enbiya ve evliyanın gittikleri yola. Gayril mağdubi aleyhim velâ-dâllîn. Müstehak azab olanların ve doğru yoldan sapanlardan gayri. Amin ya Rabbi, duamı kabul et. Rükûa girerken Sübhane Rabbiyel Azim'dir. Manası azamet ve büyüklük zatına mahsus olan Rabbimi noksanlardan tenzih ederim. Semiallahu limen hamidehu. Kabul eder Allah ona hamd edenin hamdi. Rabbena lekel hamd. Ya Rabbi hamdü sena sana mahsustur. Ettehiyyatü lillahi. Manası hamdü sena gibi ibadeti fiiliye Allah'a mahsustur.
Ve salavatu kezalike ibadeti kavliye ve tayyibatu ibadeti maliye Hak Teala'ya mahsustur. Miraç gecesinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem huzur-u ilahiye varınca bu üç kelime ile vazife-i hamdi ifa etti. Halik-i kainat dahi üç kelime ile mukabele buyurdular. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dünya ve ahiret üzüntüsünden emniyet ile beraber Allah'ın rahmet ve atifet ve hayr ve bereketi senin üzerine olsun emretti. Tekrar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem selam-ı ilahiye cevaben dedi: Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Esselamu aleyna. Ya Rabbi, rahmet-i inayetin bize ve bil cümle enbiya ve evliyaların üzerinde olsun. Bu ahvale kesb-i kuvf eden Cibril-i Emin dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi. Muhammeden Resulullah deyince Resul-i Ekrem'in ismini geçince salavat lazım geldiğinden bütün melekler birden Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid dediler. Bundan sonra atide selam ile vazife-i salate nihayet verir. Bu duayı da okur. Allahümme inni euzu bike min azab cehenneme ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memati ve min fitnetil mesihid deccal. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu Resul-i Ekrem'den rica etti. Dedi bir duayı bana talim et. Ben tahiyyatın sonunda o duaya devam edeyim. Resul-i Ekrem bu duayı kendisine talim etmiştir. Bunu da beraber okuyabilsek iyi olur. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren kebira ve la yaghfiru'z zunube illa ente. Feğfir li mağfireten min indike varhamni inneke entel gafurur rahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Çay getirin.